Arkadaşlar bayağıdır kız tavlama gelmiyor. Şimdi bir tane kız gördüm. Falan hiçbir şeyim kalmamış.
Bana niye soruyorsunuz ki, pardon da?
Ya dedim.
Ne alaka yani, burada bir sürü insan varken sen kimsin ya? Bir daha gelmezsen sevinirim.
Anlamadım. Arkadaşlar bir daha deneyelim şimdi. Arabayla bir de yanaşalım bir de. Vallahi arkadaşlar şimdi deneyelim, almaya çalışalım. Herkes beğensin, takip alsın. Pardon, bir bakar mısın?
Tekrar bunu söylemem gerekiyor. Oturuyoruz, bir şeyler içeriz. Müziği yaparız. dört senedir beraber olduğum için seviyorum yani.
Şimdi otuz bin T L versem üç buçuk senelik ilişkinden ayrılır mısın?
Yanıyorum ben.
Yanıyorsun.
Yanıyorum. Arabada yapamam. Direkt eve gidelim. Sen beni tatmin etmiyorsun. Yani yeter de gelmiyorsun bana. Neyi niye arıyorsun yine? Değilim.
Valla fark etmez ya. Sen nasıl istiyorsan.